Gençler, şimdiki dersimizde de belirli integralin özellikleri 3'ü işleyelim. Bak, fx eksi 3,9 aralığında sürekli bir fonksiyon olmak üzere eksi 3'ten 9'a 4 fx dx 28 ise şu 4 normal bir sayıdır. Dışarıya çarpım durumunda olduğu için düz fonksiyona çarpılan sayılar dışarıya çıkabilir. Fx dx eşittir 28. Her tarafı 4'e bölersem eksi 3'ten 9'a fx dx ne olur? 7 olur. Şimdi burayı yaptık. 7'yi dışarıya attım. Eksi 3'ten 9'a fx dx. Eksi 3'ten 9'a fx dx'in değeri neydi? 7 idi. Bir de önünde 7 var. 7 çarpı 7'den cevabımız ne olur gençlik? 49 olur. Diğer sorumuz. Fx 1,3 aralığında sürekli bir fonksiyon olmak üzere 1'den 3'e fx dx 4 ise şu 5'i dışarıya atıyorum. 1'den 3'e fx dx nedir diye soruyor. 1'den 3'e fx dx'in değeri 4'tü. O zaman 5 ile 4'ü çarparsak cevabımız ne olur gençlik? 20 olur. Diğer sorumuz. Fx 3,7 aralığında sürekli bir fonksiyon olmak üzere 7'den 3'e fx dx 2 ise 3'ten 7'ye 3 fx dx nedir? Sınırlarını değiştirirsem şunun 3'ten 7'ye fx dx 2 ne olacaktı? Eksi 2. Şurada 3'ü dışarıya attım. 3'ten 7'ye fx dx. 3'ten 7'ye fx dx'in değeri neydi? Eksi 2 idi. 3 ile eksi 2'yi çarparsam cevabımız ne olur gençlik? Eksi 6 olur. Diğer sorumuz. Fx ve gx fonksiyonları eksi 2,1 ve 1,5 aralıklarında sürekli fonksiyon olmak üzere eksi 2'den 1'e 2 fx dx 4. Bu 2'yi dışarıya atsam ve her tarafı da 2'ye bölsem eksi 2'den 1'e fx dx eşittir ne olur? 4 olur. 1'den 5'e 3gx dx 18. Şu 3'ü dışarıya atsam ve her tarafı 3'e bölsem o zaman 1'den 5'e gx dx eşittir ne oldu? 6 oldu. Onu da yazalım. Eksi 2'den 1'e 3 fx dx. Eksi 2'den 1'e fx dx 4'tü. Yani şunun sonucu şu 3'ü dışarıya atarsam eksi 2'den 1'e fx dx artı şu 2'yi dışarıya atarsam 5'ten 1'e gx dx. Bakın eksi 2'den 1'e fx dx 4'tü. 3 kere 4 12. Burası 5'ten 1'e, burası 1'den 5'e. Bunun cevabı 6 ise bu da tersi olduğu için eksi 6. O zaman 2 ile eksi 6'yı çarparsam eksi 12 eder. 12'den 12 çıkarsa sonucumuz ne olur gençlik? 0 olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.